Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'ten selamlar. yirmi sekiz Kasım Cuma günü gündüz Antalya At Yarışı tahminleri için hazırlıklarımızı tamamladık. sekiz koşu, iki altılı ganyan bizleri beklemekte. Tahminlere geçmeden önce videoyu her zaman olduğu gibi destek amaçlı beğeni, yorum ve hype özelliğiyle katkılarınızı sizlerden rica ederiz. Yine bu tip içeriklerden haberdar olabilmeniz için kanalımızı ücretsiz şekilde takip edip bildirimleri açabilirsiniz. Gelelim birinci koşuyla saat on dört otuzda birinci altılı iki yaşlı İngilizler dişilere ait bir maiden bin dört yüz sentetikte. Bu arada ilk üç koşuyu biraz kalabalık geçeceğiz. Daha sonraki yarışlarda daha az at yazacağız. Bilginize birinci koşuyla başlıyoruz. Burada favorimiz iki numaralı Van John Migo Mehmet Akyavuz'a, rakibi üç numaralı Dream Fryer Müslüm Çelik. Daha sonra dört numaralı Lady Gloria Masum Turan, beş numaralı Lagrimos Del Sol Eray Çizik ve son olarak da on numaralı Ton Kichiba Mehmet Kaya. Sıralama iki, üç, dört, beş, on şeklindedir bu koşuda. İkinci koşu Antalya'da şart dört dişi üç yukarı İngilizler bin dört yüz kuma çıkıyorlar. sekiz atın mücadelesinde. Burayı da e, açıkçası biraz sürpriz arayacağız. Favorimiz iki numaralı London Power Ercan Çankaya. Rakipleri üç numaralı Orenia Ayhan Kurşun, dört numaralı Monteresta Sinan Özen, beş numaralı Kızım Çınar Işman Çizik ve son bir isim de yedi numaralı Orquídea Blanca diyoruz, Görkem Özçelik. Yeri olanlara tabii ki sıralama öncelik iki, üç, dört, beş, sürprizde yedi numara. Üçüncü koşu handikap on altı, e, sürprize müsait bir yarış türü ilk ayağa da konmuş. İkinci altılı bu yarışla saat on beş otuzda başlıyor. üç yaşlı İngilizler bin üç yüz sentetikte. Favorimiz bir numaralı Siyan Ercan Çankaya, rakibi iki numaralı Katalist Özcan Yıldırım, üç numara mister Nalçakan Müslüm Çelik, dört numaralı Big Bang e, burada ve beş numaralı Berhudar da Ayhan Kurşun'da geniş kuponlarda yazılabilir. Yani birden beşe kadar olan atlara şans veriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş sıralamamız. Dördüncü koşu meydan dişi iki yaşlı İngilizler bin dört yüz kumda. Evet, bankomuz geliyor burada. Bir numaralı Steel Rock Mehmet Kaya ile artık kazanmasını bekliyoruz. Tekimizdir. İki altılı içinde ortak bir bankodur. Beşinci koşu handikap on altı. Yine biraz e, sürpriz açık bir yarış. üç yukarı İngilizler bin dört yüz kumda. Fakat biz üç at söyleyeceğiz. iki numaralı North Paşa Ayhan Kurşun, üç numaralı Prenses Emika İkürler'den Mehmet Salih Çelik ve bir numaralı El Verdigo Mehmet Akyavuz. Sıralama iki üç bir şeklindedir. Altıncı koşu kısa vade sekiz dört yukarı Araplar bin iki yüz sentetikte start alıyorlar. üç at söyleyeceğim. Favorim on üç numaralı Yaşar Serap Ercan Çankaya ile e, bu koşuda rakipleri ise dört numaralı Katıoğlu e, e, Hışman Çizik ve ekürlerden beş numaralı Muzarcan Mehmet Akyavuz. Sıralama on üç dört beş.
Yedinci koşu meydan dışı iki yaşlı İngilizler bin dört yüz sentetikte start alıyorlar. Burada e, öncelikli tercihimiz sekiz numaralı Randes Niges Mehmet Salih Çelik'le bir yarış gördü. İkinci oldu. Şeker Ayşe gibi çok yetenekli bir kısrağın yavrusu. Rakibi beş numara La Caretta Müslüm Çelik. on numara Theater of War Ayhan Kurşun ve bir numara Ain't Nobody Salih Çelik. Sıralama sekiz, beş, on ve bir. Son koşu handikapı on dört üç yaşlı Araplar bin dört yüz sentetikte start alıyorlar. Favorim üç numaralı karakterli. Yani aslında alternatif tek gibi duruyor Eray Çizikli ama e, tam olarak da güvenemedim. Sentetik performansından kim olsa daha iyi koşabilirdi. Odinan ve Demir Kazık daha iyi çimci yavrular veriyorlar genelde. Yine de buranın favorisi rakibi Ekürler'den bir numaralı Özgün Alp, Mehmet Salih Çelik, beş numara Öztu Ercan Çankaya ve on bir numara Siyah Kuş uygun kilosuyla Müslüm Çelik. Sıralama üç ön planda fakat rakipleri bir, beş, on bir şeklinde düşündüm. Evet, bu koşu, e, bu bültende sekiz koşuyu kısaca yorumladık. Eğer not alamadıysanız web sitemiz e, Horse Türk'ü Google üzerinden aratıp e, bakabilirsiniz. Tüm şablonlarımız her zaman olduğu gibi orada ücretsiz olacak. E, onun dışında Antalya için görüşlerimiz bu şekilde. Sizler yine kendi görüşlerinize göre bir değerlendirme yaparsınız. Vakit ayırıp bizleri dinlediğiniz için teşekkürler. Bu videodan sonra İzmir tahminlerinde görüşünceye kadar herkese bol şanslar dilerim.